Merhaba, öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle uzun zaman üzerine bir alışveriş videosu paylaşacağım. Uzun zaman dediğim aslında tam olarak iki ay, fakat benim kanalım için eskiden beri beni takip edenler varsa bilir. iki ay çok uzun bir süre. Ev alışverişini saymıyorum, yani o ayrı bir kategoriye giriyor benim için. Bunlar tamamen kıyafet, aksesuar, bakım, kozmetik, her şey var içinde. Bu arada firmalardan gelenler de var, kendi aldıklarım da var. Fakat sponsorlu bir video değil. Bunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Hemen başlıyorum. İlk olarak en sevdiğimle başlayacağım. Foreo'dan bana çok güzel bir paket geldi. Luna Mini üçü göndermişler. Buna inanılmaz derecede sevindim. Çünkü bende Luna Mini iki vardı ve gerçekten düzenli olarak kullanıyordum. Hemen bunu açacağım. Daha küçük sanırım bendekinden. Şu kısımda da şarj aleti oluyor bunların. Evet. Bunun içinde de şarj aleti. Aa, serum hediyesi çıktı. Bu bayağı güzel bir hediyeydi. Fakat Foreo'dan gelen sadece o değil. Şöyle bir sepet göndermişler. Bu sepetin içinde de pek çok şey var. Bu arada ben bu sepete bayıldım ve tam da soğan ve patates koymak için mutfağa bir sepet lazımdı. Artık yeni sepetim hazır. Sevgili Burcu, yoğun tempoda cildini çok seveceği U F O akıllı maske terapisiyle seni şımartmak istedik. Saniyeler içinde güzelliğine güzellik katabilirsin. Yorumlarını heyecanla bekliyoruz. Sevgiler Foreo ailesi. Çok teşekkür ediyorum. Hemen sepeti birlikte inceleyelim. Bunun içinde bu U F O var. Evet, U F O akıllı maske terapisi. Bu yeni çıktı. Ah, kırdım. Kırdım. Bakalım nasıl bir şey bu U F O? Umarım netlemiştir. Bu arkası. Bu da ön kısmı. Bunun ben rengine bayıldım. Video çekiyorum.
Tamam, hadi bay bay.
Bye. Üç farklı maske çıkıyor sepetin içinden. Bunlar U F O ile birlikte kullanılıyor. Yani şu cihazla birlikte. O yüzden şu anda hiç daha fazla kafanızı karıştırmayayım. Direkt geçeyim. En iyisi ben bunları size bir vlogumda gösteririm. Bir tane de havlu çıktı. Foreo'dan gelenler bu kadardır. Şimdi Shein'e geçelim bence. Shein'den de çok güzel şeyler sipariş etmiştim. Bir tanesi burada değil. Arkadaşımla. Bıkmadım mı peluştan diyecek olabilirsiniz ama inanın haftanın her günü peluş giyebilirim. Çok fazla seviyorum. Ben bununla zaten fotoğraf falan da paylaştım. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Orada bol bol paylaşım yapıyorum. Bir tane kaban aldım. Şu bornoz kabanlardan. Sanırım ilk bornoz kabanım bu benim. Üzerine ne geçirseniz geçirin, altına ne giyerseniz giyin. Kendisi de çok şık ve klasik bir parça olduğu için mükemmel bir sonuç ortaya çıkıyor. Çok farklı renkte bir mont aldım. Yani belki size göre sıradan ama benim dolabım ilk defa bu renkte bir mont gördü. Sanırım buna çiğ yeşil diyebiliriz. Bu arada haki değil. Gerçekten haki değil. Şu an videoda bir tık öyle gözüküyor sanırım. Çok kaliteli bir mont. Bir tane de bir ceket aldım. Şöyle göstereyim.
Böyle. Hepsini S B'den aldım. Shein'den aldıklarım bu kadardı. Şimdi diğerlerine geçiyoruz. Bence buna geçelim. Ben çünkü bunu çok sevdim. Çilek Sokağa gittim. Oradaymış Look Kadıköy. Böyle tesadüfen gördüm. Hatta önceki videomda da Look Kadıköy'den bana bir hediye gelmişti. Onu sizinle paylaşmıştım. Bunu aslında daha çok evde giyerim diye aldım. Çünkü çok dışarıda tercih ettiğim tarzda bir şey değil, biliyorsunuzdur. Bu bana göre biraz fazla spor kalıyor. Ve yine Çilek Sokak'tan bir tane telefon kılıfı aldım. Bu telefon kılıfının özelliği, hatta hemen takalım. Boynunuza çanta gibi takabilmeniz. Mutlaka daha önce görmüşsünüzdür bu modelden. Ben bunu on beş T L'ye aldım Çilek Sokak'tan. Bunun birkaç farklı çeşidi daha vardı. Ben beyaz olanını tercih ettim. Tabii ki bunu sadece böyle değil, şöyle çapraz bir şekilde de takabilirsiniz. Bir de vlog çektiğim zamanlar biraz kamerayla ilgilendiğim için telefonu unutuyorum falan. O yüzden mutlaka böyle sürekli boynumda asılı duracağı bir kılıfa ihtiyacım vardı. Arıyordum bayağıdır. Geçelim Yves Rocher'den aldıklarıma. Yves Rocher'den de bence güzel şeyler aldım. İhtiyacımın dışında bir şey almadım aslında. Benim e, cildimde tek şikayet ettiğim şey siyah noktalarımdı. Özellikle burun çevremde. Hatta sadece burun çevremde siyah noktalarım vardı. Onun için Yves Rocher'e gittim. Bir de yüz yıkama jelim yoktu. Yani Forion'la kullanabileceğim bir jele ihtiyacım vardı. Ben aldıktan iki gün sonra indirime girmeseydi tabii ki daha çok mutlu olabilirdim. Ama olsun, kırk kırk beş T L falandı. Ama bu küçük boyu. Yani bunun bir de büyük boyu vardı. O da altmış beş T L falandı. Aslında o daha hesaplı oluyordu. Fakat yani daha karlı oluyordunuz onu aldığınızda ama hani deneyeyim acaba memnun kalır mıyım düşüncesiyle aldığım için şimdilik küçük aldım. Memnun kalırsam büyük boyuna geçeceğim. Bir tane peeling aldım. Bu da burun çevremdeki o siyah nokta sorununu giderecekmiş. Umarım, öyle umut ediyorum. Bunun fiyatı da sanırım ne kadar? Bu da mı kırktı? Ya hatırlamıyorum. Jel elli T L, peeling elli altı T L. Pull and Bear'den bir tane şort aldım. Bu şort biraz daha böyle tabii ki havalar ısındıktan sonra giyebileceğim bir şey. Özellikle hani dedim ki beyaz spor ayakkabı, beyaz tişört ve bu şort kombinim hazır. Bir de bu indirimdeydi. Fiyatı otuz T L'ydi. Normalde sanırım dolabımda hiç bu renk bir şey yok. Bu da değişik bir renk bence. Beli büzgülü. Yine Çilek Sokak'tan aldığım bir şey göstereceğim size. İnanılmaz güzel bir sarı tonu. Bunun fiyatı yirmi T L'ydi. Biraz sadece şey, kumaşı kalın. Hani sıcak havalarda çok giyebileceğim bir şey değil. Bu mevsim geçişlerinde üzerine kot ceketle ancak giyebilirim. Yine aynı mağazadan bir tane kemer aldım. Bu kemer de on T L'ydi. Şöyle gold detaylı olduğu için bunu tercih ettim. Burada da bir tane şey var, evet, takı var bunun içinde. Bana hediye geldi bu. Takı sayfasından, Instagram'dan çok güzel parçalar var. Hem küpe gönderdiler, hem yüzük gönderdiler, hem kolye gönderdiler. İsmimin baş harfinin olduğu. M A C'den minik bir alışverişim oldu.
Bir allık bir de ruj aldım. Allığı aslında içinde parıltıları da olan bir allık. O yüzden hani bunu sürdükten sonra ekstra bir aydınlatıcı sürmenize pek gerek kalmıyor. Ama ben yine de biraz daha ışıltılı bir görüntü istiyorsam ek olarak sürüyorum tabii ki. Kullandığım anda dedim ki tamam, ben bunu almalıyım. Bir tane de ruj aldım. İnanılmaz güzel bir rengi var. Yine aynı şekilde bunu da sürdüğümde bu benim olmalı dedim. Çünkü ruj ve allığın uyumuna inanılmaz derecede bayıldım. H and M'den bir tane tişört aldım. Bu tişörtün fiyatı kırk T L'ydi sanırım. Şöyle çok güzel, sade, düz bir tişört. Yazın böyle kotların üzerine giyip direkt çıkabileceğim. Hani biraz daha pantolonun içine sokup hava katabileceğim bir parça. Sırada Deniz Butik'ten gelenler var. Deniz Butik'ten de şöyle bir çanta geldi. Siyah. Baget bir çanta, gerçekten çok fazla istiyordum. Zaten bende baget çanta var ama siyah ve gold detaylı istiyordum. Bu da tam olarak benim isteğimi karşılıyor. Fakat biraz fazla uzun sanki. Çok güzel bir kazak. Ben bu kazağı Beşiktaş'ta Sinan Paşa Pasajı'nda beğenmiştim. Renkleri inanılmaz güzel. Kumaşı, kalitesi, kollarını ben çok sevdim. Şöyle biraz daha bol geliyor çünkü. Deniz Butik'ten bir tane de bluz geldi. Ki bunu da çok sevdim. Bu bluzun fiyatı altmış beş T L'ymiş. Ben bu tarz şeyleri çok seviyorum fakat genelde kullanışlı olmuyorlar. Çünkü şu kol kısmı yukarıda oluyor. Yani omzun üstünde olduğu zaman gün içinde sürekli yukarı kayıyor ve rahat edemiyorsunuz. Fakat bu öyle değil. O yüzden bunu şöyle giydiğinizde kollarınızı rahatlıkla hareket ettirebiliyorsunuz. Sizin hareketinizi sınırlamıyor. Rossmann alışverişimi şimdi sizinle paylaşacağım. İlk olarak Isana'dan aldıklarımı göstereyim. Ben Isana markasını çok seviyorum. Bir tane yüz temizleme köpüğünü aldım. Yine ben bunu biraz daha aslında Foreo ile kullanırım diye aldım. Çünkü gerçekten yüzümü çok fazla yıkıyorum ve çok fazla bu tür ürünleri bitiriyorum. İkili bir maskesini aldım. Bu maskesini ben daha öncesinde sanırım hiç denememiştim ve görmemiştim. O yüzden merak ettim. Ee, bu da cilt temizleme maskesi. Deniz tuzu varmış içinde. Bir de peeling aldım. Salatalık ve aloe vera özlüymüş. üç tane oje aldım. Not'tan tabii ki. Not'ta indirim vardı. Sanırım dört T L'ye düşüyordu ki normalde fiyatı sekiz T L Not ojelerin. Biri yirmi bir numara, biri on iki numara, biri de sıfır bir numara. sıfır bir şu anda benim tırnağımda görmüş olduğunuz beyaz rengi. Çok da güzel bir beyaz. İki kat sürmeniz gerekiyor. Yoksa biraz kötü durabiliyor. Ve belirli bir alışveriş üzerine şu Signal diş fırçası on T L'ye düşüyordu. Bunu yine Çilek Sokak'tan aldım. Gold detaylı bir kemer bu. Şöyle. Gratis'ten bir deodorant aldım. Ama bunun kokusunu ben pek sevemedim ya. Çok böyle ağır bir koku sanki. Fazla tatlı. Eczane alışverişimi şimdi sizinle paylaşacağım. Eczaneden Hametol diye bir krem aldım. Bunu da bana sınıf arkadaşım önerdi. O da hep bunu kullanıyormuş ve çok güzel dedi. Çantasına çıkmadan önce mutlaka el kremi atan insanlar var ya, hiçbir zaman onlardan olamadım. Ama en azından evdeyken sürekli sürekli kendimi hatırlatıyorum ve nemlendirmeye özen gösteriyorum. Çünkü hiç su içmiyorum ve cildimin gerçekten neme çok ihtiyacı oluyor. Migros'tan minik bir alışveriş yaptım. Migros'ta indirim olduğu için aldım. Yoksa Pek fazla ihtiyacım yoktu. İki tanesi on T L'ye düşmüştü. Göz makyaj temizleyicisi. Daha öncesinde hiç denememiştim. Ve Rexona'nın bu deodorantını ben çok seviyorum. Daha öncesinde de kullanmıştım. İndirime girdiği için bunu aldım. sekiz T L'ye düştü. on sekiz T L'den, o yüzden yedekledim. Beşiktaş'tan aldıklarım. Beşiktaş'tan, yani Sinanpaşa Pasajı'ndan bu ay sadece dört tane çanta aldım. Bir tanesi de baget çanta. Çok kullanışlı. Bu arada hepsinin fiyatı otuz beş T L'ydi. Sadece bir tanesi sanırım kırk T L'ydi. Bu da benim okulun ilk gününde takmış olduğum çanta. Bunu bana çok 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 gerçekten çok sordunuz. Çok kaliteli, çok da güzel bir çanta bence. otuz beş T L'de alınabilecek en iyi çantalardan biri. Gerçekten çanta alacaksanız, İstanbul'da yaşıyorsanız bence Sinanpaşa Pasajı'ndan alın. Hani daha iyi yerler elbette vardır bilmiyorum ama benim keşfettiğim burası. Gerçekten mango kalitesinde çantaları. Bir diğer çanta. Yine bej bir çanta aldım. Bu biraz daha klasik bir model ve bunun fiyatı da otuz beş T L'ydi. Bir tane siyah bir çanta aldım. kırk T L olan buydu. Minik kroko, çok şık bir çanta bence. Kurtarıcı. Zaten siyah hepimizin kurtarıcısı. İsterseniz çapraz takabilirsiniz. İsterseniz direkt böyle minik el çantası olarak kullanabilirsiniz. İnce detaylı bir kemer aldım. Bunun fiyatı yirmi T L'ydi. İyi ki, iyi ki almışım dediğim bir kemer. Taktığınız kombini anında şıklaştırıyor. Bence mutlaka dolabınızda böyle bir kemer olmalı. Bir tane de gümüş detaylı bir kemer aldım. Çünkü hani benim biraz biliyorsunuz şey takıntım var. Bence pek çoğunuzda vardır böyle gold bir takı taktığınızda kemeriniz de gold olacak. İşte gümüş bir takı taktığımda da gümüş bir kemerim olsun diye bunu aldım. Onun fiyatı da yirmi T L'ydi. Gerçekten bu ay bence çok fazla böyle abartmadan, yani ihtiyacımın dışına çıkmadan az ve öz parçalar aldığımı düşünüyorum. Tabii ki dediğim gibi firmalardan gelenler falan da vardı ama sanırım çoğunu, hatta yüzde doksanını ben kendim aldım. Aslında biraz da sanırım hani henüz bu şehre yeni geldiğim için her yeri keşfetmeye çalışıyorum ve her yere gidiyorum. E gitmişken tabii ki tutamıyoruz kendimizi. Birkaç parça bir şey alıyoruz. Umarım severek ve keyifle izlemişsinizdir. En çok beğendiğiniz parçayı aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum. Şey demeyeceğim yani son videoma çok güzel yorumlar geldi demeyeceğim. Çünkü onu dediğimde gerçekten sonrasında bir anda çok çok kötü yorumlar gelmeye başlıyor. Sadece teşekkür etmekle yetineceğim o yüzden. Bir sonraki videomda görüşmek üzere o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hello. Ben de şimdi alışveriş videosu çektim. Oh, yine bacağım uyuştu. Ah, ne yapıyorsun?